Merhaba Togg Türk takipçilerim. Biliyorsunuz Kurban Bayramı'ndan önce Togg bir kampanya yapmıştı ve bu kampanyada 1000 TL karşılığında bir bayram paketi satmıştı. Bu paketi satın aldığınızda da 2000 liralık Turgo şarjı ve bir de tişört hediyesi vardı. Ben bu kampanyayı satın aldım ve kullandım. Bayram boyunca seyahatlerimde çok zor da olsa 2000 liralık enerji tükettim. Turgo'larda şarjımı yaptım. Bugün de kargom geldi. Böyle bir paketle güzel bir çanta şeklinde tişörtüm geldi. Ben beyaz bir araba kullandığım için Pamukkale tercih etmiştim. Pamukkale aldım. Şimdi kutuyu açacağım ve tişörtü bir inceleyeceğiz nasıl bir şeymiş diye. Şöyle paketi yırtarak açıyorum. Ve bu tişörtün nasıl bir şey olduğunu da çok merak ediyordum. Tişört tek başına 800 küsür TL'ye satılıyor. 1100 liralık bir fiyattan 800 liraya indirilmişti. Şöyle bir Togg kutusuyla gelmiş. Kutu biraz zarar görmüş kargoda. Yurt içi kargoyla gönderdiler arkadaşlar ve bayramdan birkaç gün sonra elimde oldu. Paketi açtığımda içinde güzel bir mesaj kartı var. Bu kartta Türkiye'nin renkleriyle yaşamına renk kat diyor. Şöyle göstereyim size kartı. Okumak isterseniz bakarsınız. Daha detaylı bir şekilde ilk giyim konfeksiyonumuzda, koleksiyonumuzda bu özel parçası Anadolu'nun eşsiz güzelliklerini ve kültürel değerlerini taşıyan akıllı cihazların tasarımından ve renklerinden ilham alan bir şey diyor. Şöyle pakete baktığımızda da çok özenli olmasa da fabrikasyon bir paket görüyorsunuz. Bu paketin yine bir etiketi var. Etiketi açıyorum. Bir kağıtla katlanmış şekilde duruyor. Parçaları böyle kaldırayım. Gördüğünüz gibi yakalı bir şey. Yine üzerinde etiketler var. Ben M beden aldım. M beden giydiğim için. Yapışkanından da şöyle açarak tişörtümü de bir bakalım. Öncelikle beyaz rengi ve şeyini kontrol edeceğim. Şöyle bir yapısına baktığımda standart yakalı bir tişört M beden. Üzerinde bir tane düğme var arkadaşlar. Tek düğme ile buraya bir pat koymuşlar ama gizli düğme yapmışlar. İçerisinde bakın açtığımda burada iki tane de ekstra düğmelerini görebiliyorsunuz. Tişörtümüzü şöyle bir açalım. Genel yapısına bakalım. Ön tarafına baktığınızda şurada bir Togg Design diye etiket basılmış. Suni deri olduğunu tahmin ettiğim ki deri değilmiş. Bu da bir kumaşmış. İşte yakalı polo bir tişört. Sırtında bir Togg amblemi daha var. Niye sırtına amblem koyduklarını da hiç bilmiyorum.
Evet, kenarında şöyle bir açılmış bir alanlar var arkadaşlar. Buraya yine Togg'un kendi rengi turuncuları ilave etmişler. Kolunda da burada yine Togg logosunu görüyorsunuz. Diğer kolunda yok. Sadece sol kolunun üzerine konulmuş. Evet, yakada güzel gözüküyor. Kaliteli bir yakası var gibi gözüküyor. Evet, tişörtün incelemesi bu kadar. Dokunma hissine baktığımda güzel bir kumaşı var gibi gözüküyor. Ama ben bunu dışarıdan 800 liraya alır mıydım? Hayır, almazdım. Yani bilmiyorum fiyatlarını nasıl da kıyafet fiyatlarını ama sanki dışarıdan bunu 800 TL verip almazdım. Ama bu bayram kampanyasıyla birlikte bana ücretsiz bir şekilde gönderilmiş oldu. Togg'un bu tarz kampanyalarını çok beğeniyoruz. Özellikle bayram zamanında yollarda bazen ücretsiz, bazen hediye çekleri, bazen indirim kampanyaları yapıyor. Bu kampanyalarla beraber Togg aldığımızı daha iyi anlıyoruz. Yerli milli bir şey aldığımızı. Çünkü bayram boyunca dediğim gibi 2000 liralık şarjı zor tükettim. Sadece Kuşadası İzmir arası gidip gelişlerim oldu ve şehir içi kullanışlarım oldu. Son gün 16 Haziran'dı. 16 Haziran'dan önce de aracımı tekrar fullledim. İçerideki parayı tüketebilmek için. Sonra içeride 10-15 liram kaldı. Onu da artık kullanamayacağım. Hiç de önemli değil. Ama dediğim gibi 1000 liraya hem bir tişört aldım hem de 2000 TL'lik de şarj alıp kullandım arkadaşlar. Bu inceleme videosuyla da tişörtü görmüş oldunuz. Eğer almak isterseniz siz de bu tişörtün sahibi olabilirsiniz. Kanalımı takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.